Söyleyin bakayım. Siz kimsiniz ve kahve saatimde beni neden rahatsız ettiniz?
Biz yeni öğrencileriz hocam.
Senin boyun kaç?
Boyum mu? Boyum 1.65.
Sen sus. Sen gel. Yaklaş. Yaklaş. Anlat bakayım.
Hocam, şimdi olay şu ki okulda bazı arkadaşlar kendi kurallarını koymuşlar. Bizi ezmeye çalışıyorlar.
Kimmiş o arkadaşlar? Benden habersiz kim kural koyabilir burada?
Kendilerine kasırga diyorlar hocam. Elebaşları da Tayfun ve Duygu.
Tayfun'la Duygu öyle mi? Utanmıyor musunuz yalan atmaya? O çocuklar bu okulun en çalışkan, en terbiyeli öğrencileri ve melek gibi çocuklar.
Onlardan olsa olsa Azrail olur.
Sen sus sırık.
Sevgili hocam, acaba aynı çocuklardan bahsettiğimize emin miyiz?
İşte Taygu Koleji'nin medar iftarları. Sizin söylediğiniz kötülükleri yapacak tipleri var mı? Kurban olurum ben onlara. Hiç kimse bu çocukların kötü bir şey yapacağına beni ikna edemez. Sevmediğim iki şeyi söyleyeyim. Uydurukçular ve ispiyoncular.
Ama hocam gerçekten.
Hocam değil, efendim. Şimdi çıkabilirsiniz.
Ana puf koymuş ya altına.
Çık!
Hop! Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Korktunuz mu? Pardon.
Üf, okul okul değil, korku tüneli mübarek. Gerilim hiç bitmiyor, hiç.
Vallahi ben yavaştan alışmaya başladım. Acıtmıyor artık. Gidelim yoksa ben kafayı yiyeceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durun kuzucuklarım, bir dakika. Sinirlerim bozuldu da ondan güleyim valla. Ay çok sinirlerim bozuldu. Sizin derdinizin ilacı bende.
Siz kimsiniz?
Öncelikle ben Saniye. Ama bana Saniye Ana demenizi rica edeceğim. Sonracıma ben bu okuldaki her bir şeyi bilirim. Her bir şeyi görürüm, her bir şeyi duyarım.
Misal mi? Alın size misal. Siz okula yeni gelen burslu çocuklarsınız. Adınız Mavi Ay. Bizim yaygara sizin tepenize çökünce siz de okulun müdürü diye gidip çocukları Puf Rafet'e şikayet ettiniz.
Puf Rafet mi? O müdür değil mi?
Kız ne müdürü? Puf Rafet bu okulun sahibi, sahibi. Şu gördüğün koskoca okulun sahibi. Adam var ya para basıyor para. Ama o parasına kıyıp da şu okulun dış cephesini bir boyatmıyor arkadaş. Ah!
Bir de yaygara demiştiniz.
He, dedim ya, yaygara. Gelin benimle gel, gel gel. Ahan da size yaygara. Gerçi onlar kendilerine kasırga derler ama biz yaygara deriz. Çocuklar, demincek şikayet ettiğiniz aha şu ikisi var ya, Tayfun'la Duygu. Bakın, bunlar bizim okulun sahibi Puf Rafet'in canından çok sevdiği torunlarıdır. Ama eyle böyle sevmez çocuklar. Bakın dünya bir yana, torunları bir yana. Anladınız mı çocuklar? Yani okulun ismini bile bunların isimlerinin karışımından koydu. Artık gerisini siz düşünün.
Tayfun'un tayı, Duygu'nun gu'su, Taygu. Vay be, dedeye bak.
Bir dakika. Eğer torunların adı Dağhan'la Narin olsaydı, kolejin adı Dana Koleji mi olacaktı?
<laughs> Maşallah lan sana. Vallahi zehir gibi çocuk ha. Kafaya bak ya. Neyse. Şimdi konuyu dağıtmayın. Şimdi bana bakın çocuklar. Bunlar ikiz olurlar. Ama bakın bir insan ikiz olur da birbirinden bu kadar mı farklı olur arkadaş? Hayret doğrusu ya. Ha, sakın şöyle bir yanılgıya düşmeyin. İş haytalığa geldi mi bunların arasına kimsecikler giremez. Yani kısacası böyle durumu özetleyip ben çıkacak olursam bu okulu aha bu ikisi yönetir.
Yani torunlarını kayırıyor. Olmaz böyle, haksızlık bu.
Yok yavrum kayırmıyor ya, ne kayırması? Dedesi bunların çevirdiği dolapları bilmiyor ki. Adam saf birazcık. Tamam cimri ama saf adam.
Abi biz nereye düştük ya?
İlk günden başımız belaya sokmayalım dedim değil mi? Ortalığı yangın yerine çevirdiniz.